Peki Mahsun Kırmızıgül'e bakalım. on yıl aradan sonra e, dün önceki gece bayağı sazlı sözlü e, sahneye çıktı.
İyiymiş vallahi, Mahsun geri mi döndü?
Herhalde geri dönüyordur bakalım ama bir düğünde çıktı. Mübariz e, Mansimov'un iş adamı, Azeri iş adamı Mübariz Mansimov'un yeğenini, yeğeninin Zümrüt'ün düğününde e, sahneye çıktı.
Hmm.
Bir görüntüleri izleyelim. Evet, iki bin yedi yılından beri hiç sahneye çıkmıyor Mahsun Kırmızıgül ve bu arada e, tabii ki pek çok e, film yaptı. E, sinemaya ağırlık verdi ve ilk kez işte önceki akşam e, Çırağan Sarayı'nda e, bir e, düğüne çıktı. Azeri iş adamı Mübariz Mansimov. İşin ilginci vokalde de e, Murat Boz var arkasında. <laughs> Aynen.
Allah Allah.
Murat Boz
Murat Boz da çok acayip taklit yapıyor biliyorsun. Böyle bir türkücü taklidi.
öyle mi yapar mı? Ha, bilmiyorum.
Acayip yapıyor. İbrahim Tatlıses'in falan taklidini yapıyordu şeyde. Ee, jüri üyeliği yaptığı sırada yapıyordu. Acayip de bir gırtlağı var, inanamazsın. Yani orada onun gibi okuyordur kesin yani. Anla- anlayamazsın onun olduğunu.
Evet.
Şimdi Mahsun, Mahsun e, güzel bir politika izledi kendi yaşamıyla ilgili.
Arkada bak şey yapıyor.
Çünkü başka bir çehresi olmasını istedi. E, yönetmenlik yapmak istedi, sinema filmi yapmak istedi ama kabul edilmesi zor olabilirdi. Çünkü bir türkücüydü.
Hı hı.
E, türkücülüğü devam ederken bunu yapıyor olmuş olsaydı ciddiye alınmayabilirdi.
Evet.
O yüzden tamamıyla bu tarafını pasifize etti. Ve doğru da yaptı. Çünkü başka bir e, kariyer yaptı ve e, o kariyeri yapması için de şarkıcılığını geri plana atması lazım.
Hı hı. Kariyer. Müziğe ara vermesi. Geri plan atması lazım.
Akıllıca bir şeydi. Fakat E, ve yapmayacağını, sahneye çıkmayacağını falan söyleyip durdu aslında.
Defalarca söyledi. Defalarca açıkladı.
Ne zaman bu son filmi gişe yapmadı ve çok eleştiriler aldı falan.
Vezir Parmağı yedi haftada altı yüz altmış üç bin kişi tarafından izlendi.
Evet. E, burada bir kırılma noktası yaşadı diye düşünüyorum. Bazen insan e, böyle büyük bir tepki aldıktan sonra ve bir yenilgi aldıktan sonra ne tarafta bu yenilgiyi aldıysa diğer tarafa doğru yönlenir.
Ağırlık verir diyorsunuz.
Yani bu böyle.
Ama e, Mahsun'un e, bir süredir e, kulaktan kulağa konuşuluyordu.
Yani,
Kendi de biraz hani Vezir Parmağı döneminde de illa gişe, ben doğrudan gişeye bağlamak e, çok doğru gelmiyor bana.
ama morali bozuldu bence.
Yüzde yüz.
Yani morali bozulduğu için de
Yüzde yüz. Çünkü hani sadece filmin başarısı başarısızlığı değil. Hani bu konuda çok dayak yediği için de o dönemde çeşitli konulardan dolayı e, tabii ki çok morali bozuldu. E, o yüzden
şimdi en azından uzun bir süre film yapmayacak. Film.
şu an yeni bir albüm hazırlığında. Geçen hafta da haberini vermiştik stüdyoda e, saz çalarken de e, görüntüleri vardı.
Tamam, şimdi artık dönmesinde hiçbir sakınca yok.
Şimdi evet, aynen.
Çünkü zaten o yönetmenlik falan filan, yapımcılık o kariyerini yaptı.
Bence de dönsün zaten çünkü hani İbrahim Tatlıses de yokken hani bu şarkıları söyleyecek, kıyaslama olarak söylemiyorum tabii ki.
Bence de dönsün.
Mahsun İbrahim'den iyidir, odur budur falan filan diye asla böyle bir şey söylemiyorum ama e, bu alanda e, bu müziği yapacak, bu müziği e, sesiyle dolduracak kimse yokken bence Mahsun'un mutlaka olması lazım.
Kimse yok. Evet, bir Alişan var, başka da kimse yok yani.
Evet.
Ay, Mahsun birinci sınıf olarak. Yani barlarda çıkmayan. Şimdi benim, ben mesela İbrahim Tatlıses e, şu anda e, aktif olarak sanat hayatına devam etmiş olsaydı barda çıkmaz mesela hayatta. Anlatabiliyor muyum? İbrahim Tatlıses gazinoda çıkar.
Tabii ki canım, ne zaman çıktı aynen.
O yüzden de Mahsun Kırmızıgül'ün sahneye dönmesinde gerçekten çok önemli.
Evet.
Bize de, biz özledik yani, şey bitti ya, sektör bitti yani, enteresan bir şey oldu yani.
Tabii canım. Bak şimdi şu sesini duymak. Yani yine o da senin gibi e, yirmi yıl önceki şarkılarını söylüyor ama olsun.
Allah Allah.
<laughs> Bak hala on yıl, on beş yıl önceki şarkıları.
Bütün e abi benim şarkım eğer tutmuşsa ben bunu yirmi sene sonra da bütün dünya starları da söylüyor.
Neydi senin şarkın?
Gloria Gaynor da I Will Survive'ı söylüyor. <laughs>
Aynen.
Allah Allah. Benim de bu gecenin hatırından var yani.
<laughs> Evet. Ve Mahsun'un sesi hala iyi tabii ki. Bak on yıldır söylememesine, şey yapmamasına.
O söylüyordur canım.
Yani tabii eş dost ortamında e, söylediğini biliyorum ben.
Herkes de eşlik ediyor.
Aynen. Evet. E, albümünü merakla bekliyoruz.
Bence hatta albümünü burada e, istiyoruz yani, gelsin burada konuşsun, davet edelim.
E, vallahi evet, albümden haberler göndersin. Aynen Mahsun.
Gerçi şarkı hiç söylettirmiyor Mahsun'cum ama sana bir özellik yaparız diye.
Mahsun gelse konser yaptırırız. <laughs>
Aa, gör. Niye bu çifte standart gene sende?
Mahsun arkadaşım, seviyorum Mahsun'u.
Senin huyunda var işte bak, sen de bak huyunda var senin bu çifte standart.
Bak.
Ama gene de sev.
Öyle deme. Ben Mahsun'un bütün filmleriyle ilgili o kadar e, ağır yazılar, ağır eleştiriler yazdım ki Mahsun'la ilgili. Yıllarca e, bana karşı hep böyle bir e, gönül koymuşluğu falan vardır. Yani bir şeyi vardır. Arkadaşım olmasına rağmen, çok eskiden tanımama rağmen.
Arkadaş değilsin o zaman demek ki.
Ama işte bak sizde mantık bu. Eleştirirsen arkadaşsın, eleştirmezsen arkadaş. Ama ben adamı seviyorum.
<laughs> Benim arkadaşım beni telefonda eleştirebilir bana karşı ama kamuoyunda beni beni o zaman arkadaş olmuyor senden.
Adamın yaptığı işte. Benim işim kusura bakma gazetecilik. E, o olmuyor zaten. Gazetecilik kimse arkadaş olmuyor.
E tamam o zaman işte onu, onu arkadaşım deme o zaman.
<laughs> Evet.
Peki efendim.
Mahsun'u bekliyoruz.
Aynen.